Özgür Çelik düzenlediği toplantıyla yeni düzenlemeleri anlattı.
iki B arazilerinin alımı için sürenin uzatıldığını kaydeden Çelik, çıkarılan torba yasayla oluşan yeni düzenlemeler hakkında bilgi verdi. Denizli Vergi Dairesi Başkanlığı'ndaki toplantıya çok sayıda defterdarlık çalışanı katıldı.
Buna göre altı bin iki yüz doksan iki sayılı kanun yahut kamuoyunda yaygın bilinen ismiyle iki B yasası kapsamında vakti zamanında süresi içerisinde başvuruda bulunmayan kişiler, yine altı bin iki yüz doksan iki sayılı kanun kapsamında hak sahipliği sıfatını taşıdığı halde satış bedelini ödenmesini tazammun eden satış tebligatına rağmen verilen üç aylık süre içerisinde satış bedelini ödemeyen kişiler bir Mart iki bin on dört tarihinden itibaren verilen altı aylık sürenin son günü olan bir Eylül iki bin on dört tarihine kadar il merkezinde defterdarlığa, ilçelerde de mal müdürlüklerimize başvuruda bulunabileceklerdir. Kendisine satış bedelinin ödenmesini içeren yazı gönderildiği halde üç aylık süre içerisinde bu bedeli mali kompozisyonları itibarıyla ödemeyenler veya ödeyemeyenler için buradaki kritik nokta üç aylık sürenin son gününü izleyen günden bedelin ödenmesi istemiyle idareye yapacakları başvuru tarihi arasında geçen süre için Türkiye İstatistik Kurumu'nun her ay için belirlediği tüketici fiyatları endeksi oranında arttırılmak suretiyle zam edilmiş olan miktarı ödemeleridir. Bu iki hususun dışında altı bin iki yüz doksan iki sayılı kanunun on ikinci maddesi çerçevesinde hazineye ait tarım arazilerinin satışı için başvuruda bulunabilecek olan vatandaşlarımızın son başvuru süresi yirmi sekiz Nisan iki bin on dört olarak belirlenmişken yine bahsi geçen torba kanunla bu süre yirmi yedi Nisan iki bin on beş tarihine kadar uzatılmıştır. İlimizde şu ana kadar kanunun on ikinci maddesi çerçevesinde toplam iki bin beş yüz seksen dokuz tane başvuru alınmıştır. on ikinci madde kapsamından faydalanması muhtemel olabileceğini düşündüğümüz yirmi sekiz bin, yaklaşık yirmi sekiz bin tarım arazisi bulunmaktadır. Bu yirmi sekiz bin tarım arazisi içinde otuz bir on iki iki bin sekiz tarihinden otuz bir on iki iki bin on bir tarihine kadar en az üç yıl süreyle kullanıcı durumda bulunan ya da otuz bir on iki iki bin sekiz tarihinden otuz bir on iki iki bin on bir tarihine kadar en az üç yıl süreyle kesintisiz olarak kiracı konumunda bulunan ve günümüz itibarıyla başvuru tarihi itibarıyla kiracılık ve kullanıcılık sıfatları devam eden vatandaşlarımız da on ikinci madde kapsamında rayiç bedelin yüzde ellisi üzerinden söz konusu arazileri alma imkanına kavuşacaklardır.
yüzde yirmilik bir indirim daha uygulanacak ve taşınmazların rayiç bedellerinin, yani normal alım satım bedellerinin yüzde kırkı oranındaki bedel üzerinden söz konusu taşınmazları alma ve e, kendi mali yeterlilikleri çerçevesinde bundan sonraki iş ve işlemlerinde hukuki formasyonlar içerisinde hareket etme imkanına kavuşacaklardır.